Demirören Yayınları özel koleksiyon eserleri serisinden insanlık tarihinin en eski ritüellerinden hac ibadetinin tarihsel gelişimini inceleyen manevi bir eser. Kutsal Yolculuk Hac. Eser, İslam'ın beş şartından biri olan hac ibadetini ele alıyor. Kartpostalların ortaya çıktığı 19. yüzyılın sonlarından 20. yüzyılın başına kadar uzanan bir zaman dilimine odaklanıyor. Kitap, hac ibadetine dair merasimleri, hacıların yaşadığı zorlukları ve deneyimleri detaylı bir şekilde gözler önüne seriyor. 15 asırdır yapılan kutsal ibadetin tarihini kartpostallar eşliğinde ele alan, İngilizce ve Türkçe basılan Murat Kargılı'nın bu eseri Mekke ve Medine'nin çekilmiş ilk fotoğraflarını da kayıt altına alan tarihi belgeler içeriyor. Lüks kutusuyla sunulan Kutsal Yolculuk Hac, koleksiyonerleri manevi bir seyahate davet ediyor. Demirören Yayınları kültürel mirasın izinde.